Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Yetişkinlere yönelik içerikleriyle bilinen sosyal paylaşım platformu OnlyFans, 1 Ekim'den itibaren müstehcen fotoğraf ve videoları engelleyeceğini açıkladı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. BBC'de yer alan habere göre söz gelimi karar, platformun ödeme sağlayıcıları ve bankacılık ortaklarından gelen baskının ardından alındı. Haberde yasağa rağmen kullanıcıların OnlyFans'ın politikalarını ihlal etmemesi şartıyla bazı müstehcen içerikleri yayınlayabilecekleri belirtildi. OnlyFans yaptığı açıklamada platformumuzun uzun vadeli sürdürülebilirliğini sağlamak ve kapsayıcı bir içerik oluşturucu ve hayran topluluğuna ev sahipliği yapmayı sürdürmek için içerik yönergelerimizi geliştirmeliyiz ifadeleri kullanıldı. Açıklamada önümüzdeki günlerde daha fazla ayrıntı paylaşacağız ve içerik yönergelerindeki bu değişikliğe rağmen içerik oluşturucularımızı aktif olarak destekleyip yönlendireceğiz denildi. Platformun herhangi bir sosyal platformun en yüksek güvenlik ve içerik denetleme düzeylerine bağlı kaldığı kaydedilen açıklamada tüm içerik oluşturucular OnlyFans'a herhangi bir içerik yüklemeden önce doğrulamakta ve yüklenen tüm içerik otomatik sistemler ve insan moderatörler tarafından kontrol edilmektedir bilgisini paylaştı. OnlyFans içerik oluşturucularının çıplak videolar ve fotoğraflar yayınlamasına ve abonelerden bağış veya aylık ücret talep etmesine olanak tanıyor. Platform bu ödemelerden %20'lik bir komisyon alıyor. Özellikle pandemi sırasında geniş bir popülariteye erişen sitenin 130 milyon kadar kullanıcısı olduğu belirtiliyor. İçerik oluşturucular yemek pişirmeden fitness videolarına kadar çeşitli içerikler yayınlasa da platform en çok cinsel içerikleriyle biliniyor. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.